Merhaba, Emre Yakupoğlu, TENAX Otomotiv Fabrika Operasyon Müdürüyüm. Bugün sizlere TENAX V otuz beş modelimizi tanıtacağız. Aracımızın başlıca özellikleri yerli ve milli olması, modern ve güçlü tasarımı ile birlikte on üç metreküplük alana sahip olmasının yanı sıra iki yüz yetmiş derece açılabilen mıknatıslı arka kapı ve yan sürgü kapıya sahip olmasıdır. Plywood kaydırmaz zemin ve on adet sabitleme kancası ile birlikte rahat ve konforlu çalışma imkanı sağlar. Geleneksel, şık ve ferah iç mekan tasarımı yedi inçlik multimedyası ile birleştirilmiş elektrikli ve ısıtmalı aynalar ile sizlerin beğenisine sunulmuştur. Aracımız iki nokta sekiz dizel Cummins motoru ve altı ileri joystick manuel şanzımanı ile birlikte yüz yetmiş beygirlik ve üç yüz otuz Newton metre küplük güç üretmektedir. Bağımsız süspansiyon sisteminin yanı sıra dört teker diskli A B S, E B D fren sistemi ile birlikte güvenli ve konforlu sürüş sağlar. Araçlarımızın garanti süresi üç yıl iki yüz bin kilometredir. Araçlarımızın yerli üretimi olması sebebiyle yedek parça bulunabilirliği, satış sonrası hizmet becerileriyle birlikte taleplere anında cevap verir. Düşük satın alma ve işletme maliyeti ile alırken ve kullanırken ekonomi sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri showroomlarımıza bekleriz.